Merhabalar. Son dönemece girdiğimiz bu günlerde sınav yaklaştıkça hem ailelerin hem de öğrencilerin sınava ilişkin kaygıları artar. Kaygı tıpkı korku gibi tepkiler vermemize neden olur. Avuç içinde terleme, titreme hali, kan basıncının yükselmesi, solunum güçlükleri, sindirim sistemi problemleri, baş ağrısı, baş dönmesi gibi fizyolojik problemlerin yanı sıra kararsızlık, dalgınlık, sinirlilik, gerilim hali, agresif davranışlar, konsantrasyon bozuklukları, yorgunluk hali, uyku problemleri, yeme problemleri, yalnızlık hissi, hiçbir şey yapmayı istememe gibi duygusal, zihinsel belirtilerden bir ya da fazlasına sahipseniz kaygı probleminiz olabilir. Korku, ilk çağlardan beri insanın hayatta kalmasını sağlayan yaşamsal öneme sahip doğal ve gerekli bir duygudur. Düşünsenize bir, yangından korkmadığınızı ve içinde kalarak kaçmadığınızı ya da yırtıcı bir hayvan üzerinize geldiğinde onu sevmeye kalktığınızı. Kaygı ise ortada gerçek bir yaşamsal tehlike yokken, mesela sınavı korku ile aynı bedensel ve ruhsal tepkileri göstermenize neden olacak kadar yaşamsal değerde tehlikeli algılamanızdır. Buna sınav kaygısı diyoruz. Bu kaygının özel bir türüdür. Sınav öncesinde öğrenilen bilginin sınav sırasında açığa çıkmasına engel olur ve öğrenci potansiyelini tam olarak kullanamaz. Bunun ciddiyetini fark etmeniz bile kaygı konusunda daha bilinçli yaklaşmanızı sağlayacaktır. Şimdi izin verirseniz size sen diye hitap ederek devam etmek istiyorum. Öncelikle kaygının düzeyini ve nedenini tespit etmelisin. Çünkü kaygının bir miktarı gereklidir. Hiçbir kaygısı olmayan öğrenci motive olamaz ve ders çalışamaz. Kaygısı az olan öğrenci ile kaygısı çok olan öğrencinin başarı düzeyleri grafikte de gördüğümüz gibi eşit. Orta düzeyde kaygıya sahip, yani onu motive edecek kadar kaygıya sahip öğrenci ise çok daha başarılı olabilmektedir. Belki de biz psikolojik danışmanların en çok duyduğu cümlelerdir. Benim çocuğum aslında çok zeki ama çalışmıyor.
Tabii bunu söyleyen ailelerin beklentileri de çocuklarının kapasitesinden çok daha yüksektir. Okul başarısı ortalama olan ve deneme sınavlarından belli bir düzeyde puan alabilecek öğrenciyi yüzdelik dilimi en üstlerde olan okullara zorlamak yüksek kaygıya neden olabilir. Öğrenci kendini böyle bir aile içinde çok yalnız hisseder ve canı hiçbir şey yapmak istemez. Aileler ağızlarıyla bizim için senin sağlığın çok önemli. Kazanmasan da biz seni çok seviyoruz ve sevmeye devam edeceğiz. Sakın kaygılanma yavrum deseler de beden dilleri, verdikleri örnekler, başkalarıyla kıyaslamaları, gelecek planları bunun tam tersi yönde yüksek beklentileri olduğuna işaret edebilir. Bu çok önemli bir kaygı sebebidir. Demek ki yüksek beklentiler, kendimizden yüksek beklentilerimiz ya da ailemizin bizden yüksek beklentileri kaygıya neden olabilir. Bir diğer kaygı nedeni ise sınava olan hazırlığınızın yeterli düzeyde olmaması olabilir. Eğer konu eksiğin varsa, yeteri kadar test çözüp deneme yapmadıysan kendi kendini kandıramazsın. Eksiklerini belirleyerek tamamlamak için hala zamanın var. Bu konuda daha sonra sana yardım etmeye çalışacağım. Sınav konularında yeterli olduğunda kaygın normal seviyeye inecektir. Bir diğer neden olumsuz düşüncelerin olabilir. Yani kendi içinde ürettiğin, kazanamazsam mahvolurum, anne babam benim için çok fedakarlık yaptılar, ya onları utandırırsam gibi düşünceler. Her an sınava yetişememe, sınav öncesi hastalanma, kaza geçirme ve sınavda tüm bildiklerini unutma gibi bir aksiliğin çıkabileceği endişesine de sahip olabilirsin. Bu düşünceleri beyninin ürettiğini, sadece vesvese olduğunu kendine hatırlatarak bu düşünceler geldiğinde dikkatini dağıtmaya çalışmalısın. Çünkü bu düşünceler sürekli olarak olumsuz ihtimallere yoğunlaşmana neden olur. İyi bir hazırlık süreci geçirmiş olsan bile yetersiz olduğunu düşünmeni sağlar. Bu da motivasyonunu düşürür ve özgüvenini zedeleyerek sınav kaygını gereksiz yere arttırır. Pozitif psikoloji disiplinine göre kızgınlık, korku gibi olumsuz duyguların etkilerini olumlu duyguları açığa çıkaran hareket, dans, gülme, zıplama, en mutlu günü hayal etme gibi olumlu duyguları deneyimleyerek azaltabilirsiniz. O halde ders aralarında dans et, spor yap, şarkı söyle, duş al. Severek yapacağın farklı bir şeyle bu düşünceleri kara bulutları dağıtır gibi dağıt.
Hedefini düşün. Hedefin güneşin olsun. Motivasyonunun mutlaka artacağını ve kaygının azalacağını göreceksin. Yararsız düşünceler yerine yararlı düşünceler koymak, iyiye inanmak kaygıyı azaltır. Mesela sınavda ya her şeyi unutursam diye düşünmek yerine ben elimden geleni yapıyorum, sınav günü de her şey yolunda gidecek diye düşünmek ve bu düşünceyi olumsuz düşüncenin yerine koymanın faydasını görebilirsin. Geçmişte aldığın yetersiz notlar ve sınavlardaki başarısızlıklarından sadece ders almalısın. Başarısızlıkların seni esareti altına almasına izin vermemelisin. 1926 yılında Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk kadın yüzücü Gertrude Ederle'den bahsetmek istiyorum size. Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk kadın yüzücü olmayı başarmıştır. Ancak bu ikinci denemesidir. Birinci rekor denemesinde başarılı olamayarak yarıda bırakmak durumunda kalmıştır. İkinci denemesinde de artık çok yorulduğunu ve bırakmak üzere olduğunu, ancak İngiltere kıyılarına onun kıracağı rekoru görmek için gelen insanların yakmış olduğu meşalelerin ışığını gördüğünde artık hedefin net ve görünür olduğunu ve gücünün sonuna kadar kullanmasını bunun sağladığını söylemiştir. Evet, hedefiniz ne kadar gerçekçi olursa, ne kadar yaklaştığınızı hissederseniz o kadar motivasyonunuz artacaktır. Aileler, bu dönemde çocuklarınızla ilişkilerinizde adeta bir lastiğin iki ucundan çeker gibi davranın. O bırakırsa sizin, siz bırakırsanız onun canı yanar. Bu bilinçle hassas davranın. İp oyununda ip çeker gibi acımasız davranıp güç sizde diye hep siz kazanmayın. Her iki tarafın da kazanabileceği çözümleri seçin lütfen. Suçlayıcı sen dili yerine daha sıcak tavırlarla ben dilini kullanın. Onu mutlaka iyi dinleyin. Kaygılarını dinlemek, cevap vermekten çok daha yararlı ve geliştiricidir. Böylece çocuğunuz kendini çok daha iyi hisseder ve kaygılarını sizinle paylaşabilir. Kaygının nedenini tespit etmekte güçlük çekiyorsanız bir psikolojik danışmana ya da psikoloğa başvurabilirsiniz. Son olarak kaygının esneme gibi bulaşıcı olduğunu bilerek lütfen sınava girecek arkadaşlarınla kaygını konuşma ve onun kaygısına ilişkin paylaşımlara girme. Gelelim sınav kaygısı ile başa çıkmakta kullanabileceğin diğer becerilere. Nefes egzersizleriyle başlayabiliriz.
Derin bir nefes alıp birden boşaltmak rahatlamışlık hissi verir. Doğru nefes alarak beynimizi yeterli oksijenle beslemek özellikle sınav öncesinde çok rahatlatıcı olur. 4'e sayarak derin bir diyafram nefesi alın ve 8'e sayarak geri verin. Ve bunu 3 kere tekrarlayın. Nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Burnumdan nefesi alıyorum ve diyaframın olduğu bölgeyi tıpkı bir şemsiyenin açılışı gibi açarak içimi havayla dolduruyorum. Sonra bunu yavaşça geri veriyorum. Bir başka baş etme becerisi ise bilinçli farkındalık alıştırmalarıdır. Olumsuz duyguların etkisinden bilinçli farkındalık alıştırmalarıyla kurtulabilirsiniz. Unutmayın ki geçmişin hüznü, geleceğin endişesi vardır. Anda kalmak gerçekten çok faydalıdır. Stresi azaltan en büyük etkenlerden bir tanesi de anda olmayı başarabilmektir. Günde bir ya da iki kere 5 dakika yapacağınız anda kalma egzersizi sizi çok daha dingin yapacaktır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şu anda bile yapabilirim. Oturduğum yerde bedenime, içime odaklanmam ya da sadece dışarıdan gelen sesleri dinlemem ya da sadece nefesimi izlemem beni geleceğin kaygısından alacaktır. Ve bunun çok büyük faydasını görürsünüz. Başka bir baş etme becerisi ise bol bol gülmektir. Gülmek, stresin zararlı etkilerinden kurtulmanızı sağlar. Kahkaha egzersizleri vardır. Gazeteci Norman Cousins gülme seanslarıyla ve komedi filmleriyle sağlığına kavuşmayı başarmıştı ve bunun için bir kitap yazmıştır. Gerçekten içten bir gülümseme karşınızdaki insanda huzur ve rahatlık hissi yaratır. Başarmaya motive olmayı kolaylaştırır. Gülmek endorfin hormonu salgılatır. Sinirlerinizi gevşetir, problem çözerken yeni yollar deneme konusunda size cesaret verir. Olumlu perspektiften bakmayı kolaylaştırır. Öfke, stres, gerginlik, korku ve kaygıyı azaltır. Gevşeme egzersizlerine gelecek olursak. Hareket etmek, spor yapmak stresi azaltan bir etkendir. Dünya Sağlık Örgütü sporu 2005 yılında ruh sağlığını koruyucu önlemler arasına almıştır. Vücutta sükunet, rahatlık, huzur, kısacası gevşeme hakimse serotonin hormonu salgılanır. Bunu sağlamak için de kaslarını gevşetmeyi öğrenmen gerekir. Kaslarını sıkma ve gevşeme egzersizleriyle gerginliğini atabilirsin. Ellerini yumruk haline getir.
Ve olabildiğince sık. Yavaşça bırak. Gerginlik ve gevşeklik arasındaki farkı hisset. Bu şekilde tüm kas gruplarını gerip bırakarak 10-15 kez germe gevşeme hareketi yapmanın çok yararını görebilirsin. Sınav sırasında ve sınav öncesinde titreyen, gerilen kaslarını bu yöntemle kısa sürede hemen rahatlatabilirsin. Ancak sınava kadar deneme sınavı çözmeden önce bu alıştırmaları yapmayı ihmal etme. Egzersizleri bedenine öğretirsen, sınav öncesi kaslarını gevşetmek için düşünüp komut vermen bile yeterli olacaktır. Daha detaylı hem bedensel hem de duygusal rahatlama deneyimi yaşamak istiyorsan, benim telkinlerimle gevşeme çalışması için bir sonraki videomuza geçebilirsin. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.